Evet dostlarım. Besleme tam gaz devam ediyor. Ne oldu? <laughs> Serseri. Hadi yiyin bakalım. Tipi durdu dostlarım. Çok şükür. Ama çok müthiş soğuk var. <laughs> Serseriler. Ne oldu? Kameraya mı çıkmak istiyorsun? Hayır. Hadi yiyin bakalım. Vu, vu, vu. Çocuklar. Hadi gelin bakalım. Evet, seni de gördüm. Hadi gelin bakalım. Bu ne soğuk ya. Çocuklar yemekleri yiyip doğru kulübeye gidiyorsunuz ha. Peşin peşin anlaşırız bak. Dostlarım sevgiler saygılar. Orman Meleği Tugay Bulkan, seviyorum sizleri. Dostlarım acil olarak kuru mama ihtiyacım var. Her gün 15 torba mama gidiyor. Bahçemdekilerle beraber ormandakiler. Toplam 15 torba mama gidiyor. Ve 70 bin lira borcumuz vardı biliyorsunuz. 65 bine indi. Lütfen dostlarım değerli olun. Az ya da çok demeyelim, destek olalım. Sizleri seviyorum dostlarım. Sevgiler saygılar asmalık.